Vakit kaybetmemek için hemen başlayalım. Yine Erkan Mirzaoğlu bizlerle birlikte bir kez daha değerli bilgilerine kulak veriyoruz. Özellikle bel fıtığı, boyun fıtığı, topuk dikeni gibi ve bunun gibi rahatsızlıklara, e, rahatsızlıklarla karşı karşıya kalan insanlar bu tedavi yöntemlerini merak ediyorlar. Sayın Mirzaoğlu da bize anlatıyor. Çok önemli bilgiler var, bence dinlemeye devam edin. Hocam, M R'a girenlerin e, filmlerini pek almayı tercih etmiyorum demiştiniz.
Etmiyorum çünkü dediğim gibi ayaklardan bir tanesi. Bakın şurada gösterebiliriz. Arkadaşlar biraz yakın alacak olurlarsa. Ee, burada e, ayaklar gözüküyor. Görebiliyor muyuz? Evet.
Evet, net bir şekilde alıyoruz.
Burada ayaklardan bir tanesinin uzun uzun yahut kısa olduğu gözüküyor.
Hı hı.
Bunun düzelmesi lazım. E, tedaviye başlamadan önce. Yoksa cevap vermez. Yani e, şifa bulması zor olur.
Hmm. Birinci aşamada o ayakları eşit hale getiriyorsunuz o halde.
Onlar eşit hale geldikten sonra M R çekilirse tamam, ama M R'a yine lüzum yok.
Hı hı. Hmm.
Çünkü e, baktığımız zaman bizim orada zaten ben hastaya anlat derim.
Evet.
Hastalığını anlat. Elini şuraya koyar. Tekrar büyük alabiliyor muyuz? <clears throat> Elini kalçasının üzerine koyduğu zaman zaten sakroilyak dediğimiz, bakın şurada kırmızı,
Hemen belinizin o.
kırmızı kalça dışarıdadır. Zaten belden aşağı ağrıyor dediği zaman odur.
Evet.
E, bu dışarıdadır. Bu fıtık değildir. Dışarıda olduğu gözükmez, fıtık ameliyatı yapılır.
O zaman her bel ağrısı fıtık değildir diyorsunuz.
Katiyen bakın burada en azından birkaç tane sayfamda birkaç tane size gösterebilirim.
Hı hı.
Bakın sadece
Ben de yardım etmek istiyorum ama yanınıza gelemiyorum <laughs> zorunluluktan.
bakın sadece bizim kitaplarımızda görüyor musunuz? Şuradaki bozukluklar, Beckenschiefstand dediğimiz olay, buradaki dönmeler, yani illaki keşke fıtık olsa, fıtık o kadar korkulacak bir şey değil.
Hı hı. Hı hı. Bunu duymak bir sürü insanın o kadar hoşuna gidecek ki hocam.
Eğer bakın sakrum dediğimiz en son sondaki onun biraz oynaması, kalçanın sakroilyak dediğimiz kalça kemiği, yani leğen kemiği deniyor herhalde Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Onun hafif birinin dışarı çıkması, onlar daha zordur. Zaten e, gelen hastaların yüzde yetmişi öyledir. Bel fıtığı değil, bel fıtığı çok basittir.
Aslında. Hmm.
Onu manipüle eder açarız.
Aman inşallah herkes şifa bulsun, biz de duyalım.
E, en, en klasiği, en klasiği e, L dört L beştir.
Hı hı.
Çok insanda olur. Zaten ayak yerinden çıkar çıkmaz orasıdır bozulan.
Hı.
Diz bozulur. Ee, tekrar bilhassa hanımlarda oluyor bu.
Hı hı.
Tekrar ona dönmek istiyorum. Karpal tünel sendromu. Kesmeye lüzum yok. Lütfen.
T bire kendileri de basabilir. Bakın şurada çok ağrıyan bir yer vardır. Çok.
Evet. O şu boşluklar değil mi hocam?
Oraya içeriye doğru basın. Evet.
Evet.
E, parmağı da, o T bir dediğimiz torakalın, yani göğüs omurlarının uçlarıdır.
Evet.
Ona içeri basarsanız burayı rahatlatırsınız.
Çok enteresan bağlantılar var.
Bunlar çok basittir. Bilhassa bunları bakın kısa zamanda çok şey söylemek istiyoruz.
Ya evet.
Beceremiyoruz ama inşallah
Evet. Derdimiz de bu. Tek derdimiz de bu olsun. Ee, ben de cümleye çok girmek istemiyorum.
te, tekrar söylüyorum. Her ağrı fıtık değildir, keşke olsa.
Hı hı hı.
Fıtık korkulacak bir şey değildir.
Hı hı. Daha kolay çözüldüğünü söylüyorsunuz.
Daha kolay çözülür. Ufak bir manipüleyle onu açarız. Dediğim gibi içerideki bozukluklar.
Hı hı.
Gelelim e, sakrumdaki bozukluğa, yani koksis dediğimiz. E,
Bu kadınlardaki kuyruk sokumuyla ilintili mi?
şimdi bakın kadınlarda bir, lütfen şurayı bir yakından alalım.
Evet, arkadaşlarımız görüntülüyor.
Şimdi şu şurada e, şurada e, bozukluklar.
Hı hı.
Kadın düşer eşiyle beraberken ve doğum doğumhanede.
Evet.
Bu başına gelebiliyor. Doğumdan çıktıktan sonra belim ağrıyor diyorsa kuyruk sokumudur. Hani yüzde yüz olmasa bile yüzde seksen, yüzde doksan çok büyük ihtimal.
Tabii. İhtimali kuvvetli bir durum. Hı hı.
Biz bunu çok rahatlıkla yaparız. Yalnız ehli olması lazım. Bakın bir şey söyleyeyim size. Türkiye'de tek bir problem var gördüğüm kadarıyla dışarıdan. Ana problem, bütün problemler oradan doğuyor. Ehliyetsizlik. İnsanlar okumuşlar, bir şey olmuşlar ama hala ehli değiller. Yahut işte torpillerle bir yerlere gelmişler ama ehli değiller.
Hı hı.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işi ehlinize verin, işi ehline verin diyor.
Hı hı.
Ayete, ayette de sabittir bu.
Hı hı.
Haddinden fazla önemlidir.
Çok.
Ee, bunu unutmamak lazım. Bir de beni işte laf açıldı söyleyeyim. Türkiye'de beni rahatsız eden, çok rahatsız eden bir kelime vardır. İdare eder. Lütfen idare etmesin. Yüzde yüz olsun.
Etmesin artık değil mi? Etmesin ki önüne geçebilelim.
Yani
Daha da en azından küçük boyuta geçirelim, getirelim sorunları.
kardeşim şunu yap işte idare etsin biraz.
Hı hı.
Eğer bu mantıkla yaşarsak bir yerlere varamayız.
Evet.
Yüzde yüz olacak.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki öyle bir, e, çözüm, öyle bir tedavi çok daha mutlu edecek herkesi. Hastalık ortadan kalkıyor.
Tabii.
Dahası ne?
Şimdi e, tedavi olmayacak hiçbir hastalık yoktur.
Hı hı.
Neden? Çünkü Allahu Teala Rabbime şükürler olsun çiftlere yemin ediyor. Hep çift yarattı. Gece gündüz, erkek kadın.
Hastalık ve şifası. Eğer şu anda şifasını bilmiyorsak araştırmadığımız için, bilmediğimiz için. Ama her hastalığın şifası var. Sakın ha sakın bu düzelmez kimse demesin. Hiçbir hastalık iyi olmaz demesin.
Ne güzel söylediniz. Hele ki sizler gibi uzmanlardan bunları duymak, e, hastaya biraz daha güç kaynağı.
Demesin. Estağfurullah, estağfurullah ama e, demek ki hala bilinmiyor, hala o şifa bulunmadı.
Öyle öyle hocam. Hı hı.
Sadece budur. Onun için aramakta, araştırmakta, kaynağına inmekte. Ben onu geçen de söyledim. Bizi okuma yazma, okuma yazma öğrenmeye gönderdiler.
Hı hı.
Biz ona emir telakki ettik. Okumuyoruz. Okuma, yazma, sade konuşuyoruz.
Evet.
Onun için bırakın, bırakalım konuşmayı artık. Araştıralım. Muhakkak her hastalığın, her ağrının bir şifası vardır. Rabbim zaten vermiş.
Mutlaka.
Hani bekliyoruz ama vermiş zaten.
Ara bul.
Bir de e, vücudumuzun kendini e, düzeltme, e, kendini e, işte iyi etme e, şeyi vardır, mekanizması vardır. E, dediğim gibi atlas düzeldiğinde bıraksak hastaları birkaç güne kadar ağrıları kalmayacaktır.
O kadar.
Bütün şey buradan başlar. Te- tekrar tekrar söyleyelim.
Hı hı.
Yeni açmış olanlar için hı hı. Sakın bir yerlerde uyumayın, sade yatağınızda.
Evet.
Ha yatağım ortopedik mi olacak? Hayır efendim, öyle bir şey yok. Ortopedik yatak, ortopedik yastık olamaz. Her kafaya aynı tıraş olmaz.
Hı. Tabii ki.
Benim yattığım e, yatakla sizin yattığınız yatak değişik olması lazım.
Kemik yapıları.
E, boynunuzun kabul ettiği yastık sizin ortopedik yastığınızdır.
Hı. Hı.
Rahat yatıp rahat kalkacak.
Evet.
E, vücudum rahat yatıp rahat kalkarsam o da benimdir.
Hı hı.
Ama sizin olması şart değil. Yani e, hep e, ortopedik de bunlar hep para için yapılan şeyler.
Düzene ayak uydurmuş olan reklam örnekleri bunlar hep.
Yani yani onun için dikkat etmek lazım. Ee, geçen de birisi söyledi, hocam bir ortopedik yastık aldım daha daha kötü oldum.
Hı hı.
Onun için, ha şimdi Avrupa'da biz e, e, şeyler vardır, mağazalar vardır, yataklar dizilidir.
Hı hı.
Çeşit çeşit yataklar, yastıklar dizilidir. Gidersiniz biraz oraya yatarsınız, biraz buraya yatarsınız. Vücudunuz bağırır.
Evet.
Bu senin yatağın, bunu al diye.
Hı hı.
İstersiniz onu.
Evet.
Çünkü vücut her şeyi bilir.
O sinyali veriyor değil mi öncesinde zaten?
Ee, şimdi şunu da izah edeyim. Bazen böyle gelirler. Bir tarafa kayık.
Hı hı.
O bir şeyin kaymasından değil. Vücut Rabbin yarattığı her şey gibi.
Hı hı.
Son ilimle gelir. Bakın e, bir arı doğar doğmaz uçar gider konacağı çiçeği bilir.
Hı hı.
Hiçbir e, kuş bir yuvanın yapıldığını görmedi bugüne kadar.
Mutlaka.
Uçar, yuvasını yapar.
Hı hı.
Yani bunun içerisinde vücut da geçerlidir. Vücut her şeyi bilir. Vücudunuzu dinleyin.
Hı hı.
O zaman dikkatli dinlememizde fayda var.
Vücudun bir şey öğrenmesine ihtiyacı yok ama biz da içerideki biz, bizim öğrenmemiz lazım.
Hı hı.
Hı hı. En azından bu mükemmel Allah'ın yaratmış olduğu, Rabbin yaratmış olduğu bu güzelliğe uyum sağlayabilelim.
Hı hı.
Yani cahillik kadar kötü bir şey yok. Maalesef biz okumayı reddediyoruz. Hala e, şu tarihlerde İstanbul, e, Ankara'ya İstanbul'a geliyorum diyorum, yazıyorum. Altına bana hocam Türkiye'ye ne zaman geliyorsunuz diye yazıyorlar.
Gibi.
Gibi.
Kötü bir örnek. Aslında, e, dünyanın en tehlikeli silahının cahillik olduğunu düşünürüm. Pek çok aydın da bununla ilgili yazılar yazmıştır, haklısınız.
Maalesef.
Peki hocam biz, e, bu tarz böyle kemiksel rahatsızlık mı demeliyim, doğru olur mu bilemiyorum ama.
Maalesef. İskeletin iskeleti olan rahatsızlıklar.
İskelet sistemimizdeki rahatsızlıkları biz duruşumuzla yaratmış oluyoruz bu durumda.
Evet.
Yanlış duruşumuzla, bilmeden, bilinçli olmadan ve diyorsunuz ki çok özür dilerim, düzeltebiliyoruz bunları doğru duruşlarla.
Tel Tabii, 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 tabii. Hasta kendisini çok rahat bırakırsa düzelmeyecek bir ağrı yoktur.
Hı hı. Yoktur.
Organlardan anlamam.
Hı hı.
Onlar benim alanıma girmez.
Evet, o konunun altını çiziyorsunuz.
Onlar hocalarımızın.
Hı hı.
Ee, şimdi mesela bakın, ben İtalya'da yaşıyorum, kayak bölgesinde yaşıyorum. Kayakçılar gelir bana, kayak milli takımı gelir bana, onlardan kişiler gelir.
Mesela evet.
Bunların içerisinde kaza yapanı gördüğüm zaman hiç almam, hemen hastaneye gönderirim, M R çekilsin, kırık çatlak vardır.
Evet.
Aa, fırsat bulmuşken onu da söyleyeyim.
Tabii ki lütfen.
Müsaade edin.
Tabii tabii tabii.
Allah rızası için bunu geçen de de söylemiştik. Ee, biz her şeyi abartıyoruz Türk milleti. Sevgiyi de abartıyoruz maalesef.
Hı hı.
Şefkat var, çok var. <laughs> Güzel de abartı, ab, ab, dengeyi bozuyoruz.
Dengeyi bozuyoruz ama. Sormayın.
Kaza, bir insan kaza yaptığı zaman araba kazalarında şurada burada Allah rızası için yardım etmeyin.
Bir durun.
Edeceğiniz tek yardım bir uzman çağırmak. Onu arabadan çıkarırsanız şayet, karga tulumba mı deniyor ona?
Evet, evet, evet.
Aman ya Rabbim. Boyunda bir çatlak vardır, kırarsınız, gitti belden aşağısı.
Evet, evet, evet. Allah korusun.
Ee, bir uzmanını, bir doktorunu çağırın. Ee, ambulans çağırın. Yapacağınız en büyük şey odur. Ee, düşmüş bir insana hemen yardım etmeyin. Sorun, konuşun.
Evet.
Hemen kaldırmayın. Bir tarafını kırmıştır. Ee, sinirleri keser, belden aşağı yine gider.
Çok tehlikeli.
Onun için dikkat etmek lazım. Şu yardım etmeyi, yani ne güzel, ne güzel bir şey. Ama lütfen abartmayalım.
Ama kontrolsüz güç, güç de değildir.
Kontrolsüz olmaz. Tabii kontrolsüz olmaz.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz. Peki hocam, e, şimdi şöyle bizim hayat standartlarımızı da, e, değiştirmemiz icap eder mi acaba zaman zaman bununla ilintili?
Şimdi bakın, e, yaşım altmış üç, hala e, çalışırken beni bilirler.
Hı hı.
Oturmam.
Hı hı.
Biri girer, biri çıkar. E, durmak doğru değildir.
Hı hı.
E, yine e, şu kitapların hepsini kaldırın atın, e, elinize Kur'an'ı alın. Rabbim e, bir iş biterken öbürüne başlayın diyor.
Hı hı.
Biterken başlayın diyor, dikkat edin. Bittikten sonra başlayın demiyor. Ya, ge, sadece dinlenme bir yerde geçer bildiğim kadarıyla, hocalarımız bağışlasın eğer yanlış söylüyorsam.
Durmadan.
Ee, biz size geceyi dinlenme olarak verdik der.
Hı hı.
Yani gece.
E, yatsıdan sonra zaten e, üç sebep vardır fıkıhta yatmamanın. <laughs> Neyse. E, hareket eden insan devamlı dinç olur.
Hı hı.
Yani Kur'an öyle istiyor.
Evet.
Bir şeyle uğraşın. Dinlenmek de diğer işle uğraşmakla
Hı hı. Öyle dengeleyebiliriz.
rahatlatırsınız. Vücudunuz devamlı çalışır. Çalıştığı müddetçe e, fit deriz biz, bilmiyorum Türkçesi nedir, e, şeydir, kullanılır değil mi?
Doğru. Türkçe'de de kullanılır. Hı hı.
E, rahatsız olacağınızı zannetmiyorum. Dediğim gibi bir yerlerde uyumayın. Şurada biraz kestireyim dediğin zaman işiniz bitti. Kaydırıyorsunuz. Yolculuk yapanlar. E, ben kompüterde çalışıyorum. Çalış kardeşim. Ben de çalışıyorum. Ben sabahtan akşama da altmış tane yetmiş tane e, mail cevaplıyorum.
Mail cevaplıyorsunuz.
Soru cevaplıyorum. Face'den ulaşıyor insanlar bana, Facebook'tan.
Hı hı.
E, isimden giriyorlar. E, kul hakkı olduğu için hiçbirisini cevapsız bırakmıyorum.
Ne güzel.
Ben de çalışıyorum. Ondan sonra kalkıyorum diğer işime.
Hı hı.
Eve geldiğimde eşime yardım ediyorum. Yemeğimi ben yapıyorum. Her şeyi ben yapıyorum.
Hı hı.
Niye yapmayayım?
Muazzam tabii ki. Hepimiz aslında böyle nasipleneceğiz güzel hareketlerden.
Ha, ke, ha ke, kimin için yapıyorsun? Kendim için yapıyorum. Çünkü verilen bir emanettir.
Evet.
Ona ihanet etmek doğru değil.
Evet. Her şeyi özetliyor.
Bir de e, devamlı hareket, onu geçen de burada söylemiştik. E, hakikaten gözümle görüyorum.
Hı hı.
Haram yemeyin kardeşim.
Hı.
Haram bir yerinizden çıkar.
Mutlaka.
Ağrı olarak çıkar. E, hani bilmeyerek de yiyebilirsiniz.
Eskiden, e, böyle gülümseyerek de sorarlarmış ya, hayırdır inşallah haram mı yedin diye. Demek ki bu buradan geliyor.
Yani
<chuckles> Büyüklerimizden, e, duymuşuzdur.
bir hastalıkla çıkar, bir şeyle çıkar. Aman ona da dikkat etmek lazım. Biz mesela dışarıda e, alışverişe gittiğimiz zaman saatler sürer bizim alışverişimiz. Eviririz, çeviririz.
Sormayın.
İçerisinde bir şeyler var mı? E, cebimizde hamdolsun paramız olur. Açlıktan <laughs> ölürüz.
Hı hı, hı hı.
Yani alacak bir şey bulamazsınız. İçinde domuzu vardır, şunu vardır, bunu vardır. E, geçen de e, Alman televizyonu dinledim. Bunu da söylemekte fayda var. Sigaranın içerisinde domuz yağı, e, domuz kanı var imiş. İlk defa duydum.
Ben de sizden duyuyorum şu an.
E, bunu e, S D F televizyonunda, yani Almanya'nın e, devlet televizyonunda e, geçenlerde bir video olarak ben de sayfamda yayınladım.
Hı hı.
E, sigaranın filtreden dumanının daha rahat geçmesi için kullanılırmış o.
Hı.
Yani e, sigara içenler e, afiyet olsun diyorum.
O zaman filtrenin de bir önemi kalmadı bu durumda. Biz olduğu gibi o zehiri alıyoruz içeri.
E, zehri de alıyoruz, domuzu da alıyoruz. Yani ona ona göre e, şayet domuz yemek istemiyorsanız, domuzdan kaçıyorsanız sigaradan da kaçın.
Hı, küçücük bir tüyo vermiş oldunuz böylece <chuckles> bilgilerimizin yanında. Ee, peki hocam, dediniz ki bana işte Facebook üzerinden ulaşabilir, e, hastalarımız dediniz. E, bu durumda yurt dışında mı bulunuyorsunuz şu an? Yoksa zaman zaman, e, ne sıklıklarla hani ülkede oluyorsunuz?
Şimdi bakın, e, İtalya'da, bütün hafta İtalya'da çalışıyorum. Kendi yerim zaten İtalya.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Türk, e, benim gibi gurbetçi olan kardeşlerime faydam olsun diye hafta sonları Münih'e gidiyorum.
Hı
Münih'te çok eski dostum, arkadaşımla beraber çalışıyoruz.
hı.
Onun muayenehanesinde.
Hı hı. Hafta sonları Almanya'dasınız sıklıkla, Münih'tesiniz.
Almanya'dayım. Aramızda zaten üç yüz kilometre fark var, fazla değil.
Hı hı.
Ben de zaten e, kuzeydeyim. Ee, orada rahatladığı zaman, kaçabildiğim zaman Türkiye'ye kaçıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir hafta Ankara, bir hafta İstanbul.
Hı hı.
Bazen diyorlar ki hocam şuraya da buraya gelir misiniz? Hani <laughs> pazarcı değilim ki <laughs> her şehre gideyim.
Evet. O da doğru.
Ee, yani e, gitme imkanım yok.
Evet.
İstiyorum tabiatıyla gitmeyi ama imkanım yok. Sadece Ankara ve İstanbul'da Fitomer e, olarak e, çalışıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar, doktor arkadaşlar beni davet ediyorlar.
Hı hı.
E, onların davetiyle geliyorum.
Bu etkinlikler belki takip edilebilir. Fitomer'in etkinlikleri Ankara ve İstanbul'daki.
Tabii, tabii, tabii. Ee, arkadaşlarımız, e, Ersel e, hocamız e, fito, e, fitoterapöttür.
Sizi görmek isteyen.
E, ne bileyim, yürüyemeyen çocukların yürüdüğünü, otistik çocukların e, fayda bulduğunu gördüm. Efendim, e, çocuğu olmayan yüzlerce kişi olmaz diye mühürlenmiş olanlar bugün çocuk sahibi. Çoğu onun ismini koymuş zaten.
Hmm, harika.
Öyle güzel insanlarla çalışıyorum.
Hı hı hı.
Ee, Kasım hocamızdan bahsetmiştim zaten. O da e, sağ olsun e, sadece ben bu pratisyen hekimlikten çıkıp, hani çıkma dediğim e, kafasını kitaplarından kaldırıp diğer e, alanlara da e, başarılı bir şekilde ulaştığını gördüm.
Hı hı. Kaldırıp, evet. Alanlara da. Hı hı.
E, öyle insanlarla e, beraber olmaktan büyük zevk alıyorum, gurur duyuyorum, öyle diyeyim.
Ne mutlu, ne mutlu size. Ne mutlu size hocam.
Beraber çalışıyoruz.
Çok güzel şeyler söylediniz. Ee, dediniz ki harekette bereket vardır. Bunu özetlediniz bir nebze.
Muhakkak.
Ee, aman o zaman güzel güzel çalışalım. Hani hemen kendimizi bırakıvermeyelim. Böyle üzerimize Allah muhafaza ölü toprağa serpilmiş gibi.
Yani.
Ee, böyle çok ağır, e, hani atik olalım deriz ya, böyle biraz çabuk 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 o şekilde yaşamaya.
Tabii. Tabii. Yo, yavaş yavaş ama daimi. Her şeyin daimisi güzeldir.
Hı hı. Hı hı. Şimdi kısa bir reklam arası daha vereceğiz hocam, izin verirseniz reklamlar efendim.
Hay hay.
Sohbetimize devam ediyoruz. Bugün çok önemli bir konuyu konuşuyoruz. Manuel terapi nedir? Türkiye'de nasıl uygulanıyor? Sayın Erkan Mirzaoğlu bize aktarıyor. Ee, dediğim gibi sözlerini kesmek istemiyorum kendisinin. Hocam, karşılaşıyorsunuzdur mutlaka, e, siz bir manuel terapi uzmanı olarak, bu işe yıllarını vermiş olarak, e, vermiş bir kişi olarak uğraşıyorsunuzdur, karşılaşıyorsunuzdur mutlaka. Yahu hocam bu işler böyle olmuyor gibi diyen kişiler de oluyor mudur? Bu iş doğru mudur, yanlış mıdır diyen kişiler.
Şimdi şöyle, eğer Bizi bazen çıkışlarla falan karıştırabiliyorlar.
Hı hı.
O da maalesef doktorlarımızın içerisinde bile bu iş olmaz, öyle bir şey olmaz diyenler var.
Evet.
Onlar da zaten e, Türkiye'de yapılmak istenenlerle karıştırmaktır. Başka bir şey değil.
Hı hı.
Yalnız e, doktorlar deyince aklıma geldi. E, hocalarımı tabiatıyla tenzih ederim. E, onlar işlerini mükemmelen yapıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki e, sade manuel terapi mi olmalı? Hayır, hayır.
Hı hı.
E, bir vücutta sadece kalp, sadece e, ciğer, sadece beyin değil. Beyin de olacak, kalp de olacak, e, mide de olacak, her şey olacak. Herkesin ona göre vazifesi vardır.
Tabii.
Ee, eğer ameliyat edilmesi lazımsa ameliyat edilecektir. Ama bunu sizin tercih etmeniz lazım hasta olarak. Önemli olan odur.
Hımm. Gerçekten ne istediğimizi bilmek de önemli.
Sizin bilmeniz lazım.
Doğru söylüyorsun.
Ee, şimdi dediğim gibi e, doktorlar iyi değil yahut da manuel terapistler bu işten anlamaz demektense hastaya bırakın, bir tercih hakkı olsun.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben doktoruma gidiyorum derse doktoruna gitsin.
Farklı bir bakış açısı söylediğiniz.
Tabii şimdi bizde öyle.
Hı hı.
Bizde öyle. Mesela beraber çalıştığım Thomas arkadaşım, doktor, senelerin doktoru, altmış sekiz yaşında şu anda. Bana hastasını alır getir, Erkan bu senin hastan der.
Hı hı. Hı hı.
Alır ben bakarım yahut ben ona gönderirim. Şimdi dediğim gibi sade bu sade bu değil. E, kalp de olacak, beyin de olacak.
Tabii ki, tabii ki. Bir arada.
Yani bir bunlar hep e, bir vücudu tamamlayan organlardır. Öyle görmeniz lazım.
Hı hı.
E, yan, sakın yanlış anlaşılmasın. Benim söylediğim sakın ha sakın e, en azından şimdi e, bana Ankara'da ve İstanbul'da dediğim gibi e, profesör olsun, doçent olsun, doktor arkadaşlarımız olsun geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Görüyorlar nasıl olduğunu. Öğrenmeye çalışıyorlar, öyle diyeyim. Ama yine de akademisi olmadan öğrenilecek bir şey değil.
Evet.
E, diyorum ya, bir manipüle o kadar göründüğü kadar basit değil. İşte biraz kıtlattı, öyle değil kardeşim.
Değil, mutlaka değil. Çok hassas konular hocam.
Öyle değil. Öyle değil. Dediğim gibi en azından e, şuraya dokunduğunuz zaman can damarını koparırsınız.
Yani vücut terazisini tamamen bozabilirsin. Hı hı. Ölür, ölürler diyorsunuz tabii.
Allah esirgesin. Ölürler tabii. Dikkat ederseniz e, Polat Alemdar da öyle koparıyor milletin kafasını.
Öyleymiş. <chuckles> Öyleymiş.
<laughs> Yani ona dikkat etmek lazım.
Hı. Doğru söylüyorsunuz. Peki, e, bu durumda sıklıkla aslında, e, araştırma da yapmak gerekir. Sizin söylediğiniz gibi daha programın başında söylediniz.
Tabii. Tabii.
E, biz tabii ki elbette şifa dağıtıyoruz hani elimizden geldiğince ama siz de bir okuyun, araştırın, hastalığınızın sebebini öğrenin. Ve bu durumda hemen ameliyatı, e, hemen bir karar vermek, hemen bir ameliyat olmak çok da doğru olmamış oluyor aslında. Tabii her hasta için geçerli değil bu. Mümkün değil her hasta için bunu söylemek ama
Tabii değil, tabii değil. Şimdi acil ameliyat olması lazım gerekenler vardır tabiatıyla.
mutlaka, mutlaka ama Hı hı, hı hı.
Onların ameliyat olması lazım. Hocalarımızı dinlesinler. Ama bu arada ben biraz daha dayanayım, efendim araştırayım bir manuel terapi dediğim, ama manuel terapi deyince karopraktik o benim dediğim.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de maalesef birkaç kişi var.
Hı hı.
Onları araştırmalar lazım.
Peki hocam, e, çok özür dilerim yine sözünüzü kesiyorum ama bu konuda e, yürütülen bir çalışma var mı? Bunun hakikaten okulunu e, açabilecek bir...
Ee, işte okulu maalesef hala şu anda e, yapılmadı ama e, bir e, bilim dalı olarak e, üniversitelere konması isteniyor.
Hı hı. Hı hı.
E, şu kadar saat falan diyerek.
Hı hı.
E,
Çünkü o fizik tedavi diye bölümler var ama yeterli olmadığı muhakkak.
fizik maalesef yeterli. Fizikçi arkadaşlarımız bunu biliyorlar.
Evet. Çok farklı bir yerde duruyor.
Yeterli olmuyor. Onun şimdi bakın e, doktorlar bizim akademilerde e, en azından iki sene ihtiyaçları var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Fizikçilerin herhalde bildiğim kadarıyla üç üç buçuk sene tekrar okumaları lazım.
Ya.
Ki bu işi yapabilsinler.
Kapanmıyor çünkü o eksiklik.
Ama bir fizikçinin hiç görmeden, hiç bilmeden bu işi yapacağını hiç zannetmiyorum.
Evet.
Akıllı insanlardır onlar.
Aman <laughs> diyelim o zaman. Aman onlar da dikkat etsinler. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum.
Ee, sohbetinize doyamadık. Sık sık gelin. Sağlığınıza da çok dikkat edin. Sizi hep görelim burada.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bilgileriniz değerli. İnşallah da ulaşabilsinler hastalarımız, şifa bulsunlar sizin ellerinizden.
Valla e, bilmiyorum artık e, yaş da geldi artık. Ne kadar sıklıkla Türkiye'ye gelebileceğimi bilmiyorum.
Allah ömür versin. Öyle söylemeyin.
E, bu defa yine geldim gidiyorum. E, tekrar gelişim Allah bilir.
Hı hı. Hı hı. İnşallah. İnşallah görmek istiyoruz sizi. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve ellerinize sağlık denir ya hani, ellerinize afiyet. Biz de o dualarla gönderelim sizi. Eksik olmayın efendim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Gündem Artı Sağlık programındaydınız ve biz yine sonuna geldik. Hoşça kalın diyeceğiz ve kapatacağız çünkü süreyi aştık bile. Aman dikkat edin kendinize.